62 yaşındaki Muazzez Ersoy, pandeminin sona ermesini istediğini söyledi. Özgürlüğü özledim sanatçı, sahne almayı, şarkı söylemeyi, özgür olmayı ve insanlarla bir araya gelmeyi çok özledim. Rüyalarımda konser veriyorum. Umarım en yakın zamanda konserler başlayacak açıklamasını yaptı. Ersoy, ülkemizde devam eden aşılanma çalışmaları kapsamında koronavirüs aşısının bir ay önce olmuştu. Aşı olurken fotoğrafını paylaşan ünlü şarkıcı, şu notu düşmüştü. Devletime güveniyorum, ben yaş grubuma sıra geldiği zaman aşımı oldum. Temennim kısa sürede salgının ülkemizin gündeminden çıkması, ekmeğini müzik sektöründen, eğlence sektöründen, sanat sektöründen kazananların işlerine dönebilmesi. Ülkeme ve devletime güveniyorum. Kaynak bağlantısı https://www.ersonhaber.com/magazin/Muazzez Ersoy rüyalarımda konser veriyorum adblog test.